Diyor ya. En sağdan gel, en sağda Lerama gel. Tamam kanka, sıkıntı yok. Gel koş benimle. Parti başkanına koş. Parti başkanına koş. Koş koş, sıkıntı yok. Durma bak, bana doğru gel. Hemen içindekini staffla. Ulan içimde de bir tane var orada. Staffla. yetmiş el arkana hazır. Vur altmışta vur. altmışta vur geri gel sonra. altmışta vur geri gel. İçini stafflayarak çık. Durma. Mamizi alacağım. Kalkmam abi.
Stopla stopla erotik.
Nükleeri aldım.
Vur vur.
Fatih aldım.
Tekte vur, tekte vur.
Dön staffla, dön staffla, dön staffla, dön staffla. Aynen öyle Faruk. Staffla. Gel sollu, sollu gel. Android çök. Gel sağlı sonra. En sağına dön. Gel en sağdaki pres. Direkt yürü yürü. Karşına yürü, karşına yürü. altmışlarla koş. Vur. yetmişte vur. Hemen solun gelecek. Çık. Bana gel. İçimde kal. İçimde kal. Gel gel kanka gel. Gel. Gel de bir ananı ikiye böleyim gel. Bir R P yapacağım.
Ben de eve mana alıyorum.
Tolga ben bir bles alıp geleyim kanka.
Mana alıyorum.
Efendim Beto?
Bles alıp geleceğim bles.
Ben de alacağım. Bir dakika bekleyin.
Çeksene beni, anlamıyorum.
Bles alıp geliyorum kanka.
Tamam.
Ha çıktı.
Ağaç çıktı.
Hay Allah.
Çok iyi. Bekle burada.
Dört.
Gel sollu. Çok iyi, çok iyi gel.
T P, Naira.
Al kanka partiye geldim Tolga.
Luck.
Lag başladı bile ya direkt.
Olur olur, fena değil.
Biles basın.
Arkamızdan kıyamet gibi adam gelecek, buradan çıkalım.
Ben Beto'yu Beto'yu altı aldım gene.
Yürüsene yo, önü. Tam altıya ya onu takılma ona gel.
altıya aldım.
Gel benimle önüne. Gör beni. Her zaman vurduğumuz tepeyi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Biles bas oraya koş. Sağına ağacın kafasına koş.
User disconnected from your channel.
Ağacın kafasına yetmişlerle koş. Koş koş ağacın kafasına yetmişlerle hazır.
Çift var, çift var.
Vur. altmışta vur. Ne varsa vursan önüne vur. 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 Çık geri şimdi. Çık geri. Dön şimdi. Sollu gel. Benle gel. Sollu gel bahçeye doğru.
Fatih'in de atsana kanka Beto'ya.
Biles basın. Biles bas. Tam şu kafamda dur. Tam kafamda dur. Bu sefer monumente gideceğiz.
Çift var he.
Tamam. Çiftle. Yürü monumenti kafasına. Sollu sollu koş. Koş. Çift atmış hazır vur. Vur önüne. Önüne yetmişte vur. Ne varsa vursana kafana. Ne varsa vur kafana. Kafana vur sen ne varsa. Vur kafana. Z-staff atacaksın. Z-staff at. Z-staff at. Kaçma Z-staff at. Kör attım Z-staff oyna. Kaçma Z-staff oyna.
Dark Zero, Dark Zero.
Hemen Z'den devam et. Z'den Z Z Z Z Z. İçinde iç içe kal Z. İç içe kal Z. Restore Z. İçimde kal pot bas.
Biles bas.
İçimde kal bak. İçimde kal. Yürü şimdi. En sollu okçuyu tekle koşa, koşağa geç. Koşağa geç.
Baçı baçı baçı.
Sol baç.
Tamam, dön sol bahçeye. Arkana dön. Kafana hazır arkana. Gel bahçeye doğru gelsene hemen. Hazır. Sollu en sol çite hazır. Vur. altmışta vur. yetmişte vur. Kafana doğru çevir ikiyi gerekiyorsa ya. Sollu vur. Bahçeye doğru vur. Bahçeye ne varsa vur.
Evet, oraya doğru. Aha.
Kafamıza vurdurtma.
Bahçeye ne varsa vur. Tam geriye doğru çık. yetmiş tepesine doğru gel. Gel yetmiş tepesine doğru staffla. Gel yetmiş tepesine gel. Seri bak. Sağlı gel. Sağlı gel. Biles bas yanıma gel.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gör beni. Gör beni, buradan stafflayacaksın. yetmiş tepesini gör. Koş yetmiş tepesine hazır. Vur altmış yetmiş yetmiş tepesine. Ne varsa vur, ırk var.
Çok geri atıyor.
Ne varsa vur, ırk var. Önüne lütfen vur.
Tolga biz vuruyoruz, vur.
Önüne lütfen vur. Allah'ını seversen önüne vur.
Vur vur, biz alacağız burayı. Fena kaldıracağız.
otuz üçte önüne. Kaçma otuz üçle. Kaçma otuz üçle. Kaçma full otuz üçle. Tamam iç kal bekle böyle. İç kal böyle bekle.
Neyse bak.
Ganza burada mısın? Seni kestiler galiba ya.
Kanka buradayım da geri atıyor ki çar.
Bak sol geliyor tamam mı? Tepeye çık. Tepeye gel dediğim yap. Tepe yap, ben Ganza'yı alacağım. Tepeye gel bak. Tepeye gel, tepede kal. Tam çitin sol yanında kal bak. Gör beni. Yayından bakın bana tamam mı? Tepeye hazır. Vur tepeye. Tepeye ne varsa vursana yetmiş tepesine.
Nereye?
Yayından bakarak nova atın tamam mı? Benim gördüğüm yere. İçimde kal sonra bak. Yayından bakarak içimde kal sonra. Bir alt tap bir nova. Bir alt tap bir nova. Ben Faruk'u aldım. Bless bas. Yürü şimdi.
Tamam tamam içindeyim, çekme.
Onların çite koş. Onların çite koş. Onlar... Hemen sol altında bir Luna var. Luna'yı kes. Luna piçini kes. Şu piçi kes. Hazır sol altına vur yetmiş elli. Altın altmış da vur sol altına bak. Tamam bekle burada. Bekle burada. Bless bas beklesene burada. Bekle gitme bir yere.
Bana bir öndi.
Önünü iç kal bekle. Soldan bekle bak.
Karşı taş çok iyi.
Hayır soldan bizi bekliyorlar abi. Bekle. Dediğim yap. Çar geri yatmazsa gideceğiz de.
Aa ben takıldım buraya, bir T P yapsana.
Önüne sollu hazır. Vur. Sollu vursana. Sollu vur. Dediğim yap. Sollu nova at bak. Sollu nova at. Sollu nova at. Nova at. Nova at. Geleni staffla. Nova at. Geleni staffla bak. Dark Zero. Kes kes. Dark Zero'yu kes. Bırakma Dark Zero'yu. Bırakma bak. Bırakma. Dark Zero içinde bak. Staffla sadece. Bless bastıysanız hiçbir sıkıntı olmayacak. Pot bas. Bless bas.
Çok iyi on K geldi lan.
Staffla içini staffla içini staffla. Ha, gel ahmanoğlu seni.
Evet.
E şimdi sağ çite gideceğiz tamam mı? Koş sağ çite koş.
Karşı taş değil mi?
Çit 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 taşa doğru yetmiş elli hazır. Vur. altmış da vur buraya. kırk beşine kadar at. Sonra çitin hemen taşın dibinde bekleyeceğiz. Sola gideceğiz tamam mı? Bak yayında beni gör. Nereye vurduğumu yayında gör.
Oğlum orada da var lan Tolga, kafanda gözükmüyor sende.
Tamam. Yayında nereye vurduğumu gör tamam mı? Yayında nereye vurduğumu gör, oraya nova at. İkinci nova atışım ha oraya.
Benim beşinci nova atışım.
Ben Encir bile attım oraya. İşlememiş ama. Şu H P potu arada spamlayın. Bana da bir ondi.
Biraz ilerisine yürü. Biraz ilerisine yürü. T'ye basarak ilerisine yürü.
Geldi.
İlerisine yürü. Hazır.
Pangolinin oraya mı?
Bilivin ortasına doğru. Sollu hazır. Vur. Kutuya doğru. Hafif kutuya doğru bak. Kutuyla ortala sağlı vur. Yayına bak kanka o vur. Ben ben önceden vuruyorum anladın mı?
Kanka o ilerisi de var ha.
Tamam gideceğiz de kanka. Önüne bir vur.
Vuruyorum şu an.
Bak sola döneceğiz bu sefer. Her zaman vurduğumuz yere gideceğiz. Şu önünü kaldır bir.
beş tane nova attım amına.
Sıkıntı yok. Önüne vur. otuz üçlü önüne bak. Sen gitme fazla. Jenny, Aa, incir bastı lan manyak.
Evet evet.
Fatih biraz bize gelmen lazım. En soluna dön. En solunda bir tane Dark Zero uçu var. Tekte onu. Bak tekte. on sekize bağlı onu. Hazır en sola altmışlarla koş. Her zaman vurduğumuz tepeye doğru hazır. Vur altmışını oraya. altmış vur. Ice Mage'ye doğru altmış vur. kırk beş at. Solun bak solun.
Ben D C olacağım ya.
İçimde kal. Çitin kafasında içimde kal. En sola koşacağız. Gördünüz mü en solu?
Evet.
Koş ileri. Koş ileri. Koş koş koş. T'yi boz koş. Nova vuracaksın sol tepeye. iki Nova hazır vur. Vur iki Nova önüne kırk beş de at. Bak kırk beş de at önüne. Ne varsa vursana buraya. otuz üçüne kadar at buraya. Yayından bak. Nova at. Ne varsa vur önüne. Ne varsa vur önüne.
Lag mı azaldı?
Lag azalacak merak etme. otuz üçüne kadar at. otuz üçüne kadar at. Monumente gideceğiz. Nova'na at. Monumente koş şimdi. Monumente koş. Monumentin ilerisine sollu ortala duvar dibine doğru altmışlarla hazır vur yetmişte vur. Hafif ağacı doğru. Ne, nereye vurduğuma yayından bak.
Encir attım işlerse.
İşliyor.
Öyle vur. otuz üçüne kadar at.
Aa bastım lan Encir'ı.
otuz üçüne kadar at. otuz üçüne kadar at. otuz üçüne kadar at. At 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 at. Monumente koşacaksın. Bekle. Geri gelsene bir tur. Bir, bir tur geri gel. Bir tur geri gel.
Burada kimse kalmadı.
Şimdi monumente hazır.
Görüyorsun değil mi? Evet.
Koş monumente. Çiftle çiftle hazır. yetmişlerle vur. At, monumente ne varsa vurur musun? Allah'ını seversen.
Fatih bir head gelirse Allah'ım ölmeyeyim burada be. Tüh. Alamadık.
Ne varsa monumente atar mısın? Monumente ne varsa vur bak.
Oğlum ben neye ölüyorum? Bana bir şey vuruyor.
Ne varsa vur monumente. Monumente vur çık geri sonra. Her zamanki vurduğumuz yere gel. Kim D C oldu?
Fatih.
Mamiza. Ooo Price D C olmuş. Bok yedik.